Bayrağınız yoksa bizim elhamdülillah bir işaretimiz var. Sağ baş parmaklarınızı görebiliriz.
Şurayı boşaltalım. Şurayı boşaltalım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Başkan Erbakan!
Ne demişlerdi? Dış güçler ve onların yerli işbirlikçileri. Erbakan'ı gömmek yetmez, üzerine bir de beton dökmek gerekir demişlerdi. Ve biz de o zaman Erbakan hocamızın vefatından sonra onlara demiştik ki üzerimize beton değil kurşun da dökseniz yine de onu patlatır ve fışkırırız demiştik. Öylesine iki yüzlü bir politika izliyorlar ki Kıbrıs'a gelince Kıbrıs birleşsin. Ukrayna'ya gelince Ukrayna bölünmesin, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü korunsun. İsrail'e gelince İsrail tek devlet olsun. Filistin diye ayrı bir parça olmasın. İsrail tek devlet olsun, Ukrayna bölünmesin, Kıbrıs birleşsin. Peki Türkiye'ye gelince Türkiye bölünsün, Suriye bölünsün, Irak bölünsün, Yemen bölünsün, Libya bölünsün, Sudan bölünsün. İşinize gelen yerde birleşmeden yanasınız, tek devlet olmadan yanasınız, işinize gelen yerde bölünmeden yanasınız. Neden böyle? Çünkü bu Müslüman ülkelerin yutulabilmesi için bölünmeleri ve parçalanmaları lazım da onun için. Onların Kürtlük diye bir derdi asla olamaz. Kürtler daha iyi yaşasınlar diye bir derdi asla olamaz. Onların inancına göre Türk de, Kürt de, Arap da çok affedersiniz hayvandan bile daha aşağıdır. Sadece kendi ırklarını üstün tutarlar. Dolayısıyla onların asıl derdi Türk'ü Kürt'e düşürmek, Arap'ı Türk'e düşürmek, bunları çatıştırıp bölüp parçaladıktan sonra yutup asıl hedefleri olan Büyük İsrail'i kurabilmektir. Öyle şehirlerimiz var ki bir evin kirası asgari ücret seviyesine gelmiş.
Öyle büyük şehirler var ki evin kirasını ödemeye bütün bir asgari ücret dahi yetmez hale gelmiş. İYİ Parti ile CHP birbiriyle çekişiyor. Genel başkan yardımcıları, milletvekilleri birbirlerine laf yetiştiriyorlar, birbirleriyle çekişmeye devam ediyor. CHP lideri kendisi Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. İYİ Parti Genel Başkanı başka birisinin Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyor. En son İYİ Partili bir milletvekili çıkıyor. Diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu Alevi olduğu için Cumhurbaşkanı adayı olamaz. CHP kanadı buna büyük bir tepki gösteriyor ve aralarında gerginlik oluşuyor. Sayın İstanbul Belediye Başkanı ile Sayın CHP Genel Başkanı'nın arasındaki Cumhurbaşkanlığı adaylığı rekabeti her geçen gün artıyor. Bütün bunların üstüne bir de CHP'li Bolu Belediye Başkanı kendi genel başkanını cesaretsizlikle suçluyor. Adaylığını açıklayamıyorsun, sen aday olmayacaksan ben olayım, cesur ol diyor. Böyle bir çorbanın içerisinde her partinin kendi tarafına çekmeye çalıştığı masadan gelen çatırtılar Türkiye'nin her bir tarafından duyuluyor. Ve milletimiz zaten az olan ümidini bu altılı masadan her geçen gün biraz daha kaybediyor. Milletimiz için ümit olmaktan altılı masa çıkıyor. Bir defa masadakilerden hiçbirinin ülkenin hangi meselesini nasıl çözeceklerine dair projelendirilmiş bir çalışmaları yok. Bu içinde bulunduğumuz ekonomik buhrandan, bu krizden nasıl kurtulacağımıza <clears throat> dair bir kaynak paketleri ortada yok. Kaynağı nereden bulacaksın da millete vereceksin? Bakın biz Yeniden Refah Partisi olarak ilk işimiz Milli Kaynak Paketleri kitabımızı yazmak oldu. Güçlendirilmiş parlamenter, güçlendirilmiş parlamenter, güçlendirilmiş parlamenter, sabah akşam bunu tekrar ediyorlar. Ancak sokakta ekmek derdine düşmüş vatandaşı bu güçlendirilmiş parlamenter söylemi de hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Böyle bir noktada diyoruz ki bir tarafta iktidar, bir tarafta altılı masa, bir tarafta HDP. 85 milyon aziz milletimiz, vatandaşlarımız önüne konulan bu tabloyu ve bu tablonun aktörlerini kabul etmiyor, reddediyor. Kadrolarımız hazır, kadrolarımız. Bir toprağı da tekrar geri kazanabilirsiniz. Ancak bir nesli kaybederseniz, bir milleti kaybedersiniz ve bir daha onu kazanabilmeniz mümkün olmaz. Allah muhafaza buyursun. Geçirilmiş bir eğitim sistemi, bir müfredat. Eğitimi düzeltmeden bu sapkınlıkların, bu ahlaki yozlaşmanın önüne geçmek mümkün olmaz.